Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca sadece ama sadece Rico oynayacağız. Emojilerimizi bir değiştirelim. Ben toksik olmayı sevmem. Havalı olurum. Ben zaten çok havalıyımdır. Bende bu var mı lan? Game over taktım. Tamam, şimdi herkes game over olacak. Daha video 1 dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar ben gaming mikrofon almayı düşünüyorum. Almazsam <coughs> şu an hiçbir şey olmadı. Eğer almazsam videolarımın sağlıklı olmayacağını düşünüyorum. Lan oğlum vurma vurma. Burada Jesse Bob. Şimdi maçımıza Buzz Lightyear gelse. Var iyi ki gitti ya. Ama ben kupa kutularını beleşten kasmayı severim. İyiymiş. İyi yani. Bu arada arkadaşlar. Allah. Geliyor mu? Gel buraya be. Gel be buraya. Sen buraya gelebileceğini mi zannediyorsun? <laughs> Ultimi hazırda tutuyorum. Aa! Nişan alayım diye AFK kaldım ya. Neyse. Rico'ya kırmızı ceketli Rico'yu alacağım. Kaç elmas? 59 elmas. Tamam, alıyorum hemen.
Amma uzattım ben. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyoruz Crow'la. Crow bakın gördüğünüz gibi burada. Bak. Buradan böyle rozetlere geldiğimiz zaman buradan 375'e Anka Crow rozeti var. Ondan şununla bir şey yapayım ya. Şu robotu bir öldüreyim. Canım çok çekti. Ben onu zaten taktiğini biliyorum. Ultiyi hedefliyorum bakın. Tık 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 tık. Crow'u bayılıyorum ya. Crow'a bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum sana. Bayılıyorum sana aşkım, bayılıyorum sana ve Crow. Çok iyi karakter ya baksana. Fire, play, fire. Ne oluyor oğlum, ben bu Crow'a bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Hop. Cyber. Oğlum sesi falan da çok güzel. Yani bir kusur bulamıyorum ben bu kostümde yani. Neyse hadi. Eyvah, ben az önce Crow oynadım. Neyse abicim bunu saymıyoruz. Ben şu botları geçeyim, 400 kupa olayım, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar ben bunu şimdi şey getirdim Bronz 2'ye.
Altı yatar. Yu yu yu. Aa, ben yemek yiyeceğim. Aslanın yanında bir gibi.
Evet. Son maç. 400 oluyor. Cordelius'un gelecek yeri mi buldun sen canımın içi? Canımın içi sen gelecek yeri mi buldun canımın içi? Gelecek yer bulmuş ya lavuk. Son iki ya. Bari 4 alaydım.
Ne kadar süre kaldı?
Ay.
Bak ben sallanan köpek.
Maalesef. Hadi. Geçelim ya. Biz bir 3 maç geçiririz herhalde ya. Tarayım ya. Ya ben senin aksesuarını tara ya. Ya ama ya. Gaz geleydi, bir şey geleydi ya. Şimdi 10. dakika olacak. 20 10. 2 1. Tamam oğlum. Cirazı. Zeta Cirazı. Ben bir ateş böceği Rico'ya mı geçsem ya? Zeta ağlama. Eğer bu gerçekten Zeta'dan olsaydı ile Karabasanlar ile Aresman ile falan oynardı. Oha.
Hayır. Ya nasıl vurdu bana oradan ya? Ya. Güzel kostüme geçiyorum. Ya da kostümsüz oynayayım da kimse bize saldırmaz. İmparator YTB'nin taktiği.
Biliyorum. Neden
Seni kudur. Kudur, ben sana saldırmayacağım. Ya. Grifçik.
Nerede?
Çalayım bro.
Abi ben.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazlası için like atın, bay bay.